Sayın Başka, Divan Başkanlığı, Sayın Başkanım, saygıdeğer Divan Kurulu üyeleri, Sayın Yönetim Kurulu üyeleri, Galatasaraylıları izleyen, Galatasaray'a gönül veren dünyadaki herkesi sevgi, saygıyla selamlıyorum. İlk önce size bir belge göstermek istiyorum. Bugün burada yaşıyorsak, Türkiye'deki topraklarda yaşıyorsak, bin dokuz yüz yirmi yılında bir pasaportla Muğla'dan İzmir'e gidebildiğimizi ve bunun bugünkü noktaya gelmemizdeki Atatürk ve silah arkadaşlarının mutlaka ve mutlaka rahmetle anmamız gerektiğini bir, bir kez daha sizin huzurunuzda belirtiyorum. Ayrıca, ayrıca benim başkanlığımı yapmış, çok sevdiğim, aynı zamanda abim olmuş Sayın Özhan Canaydın büyüğümü de dünkü e, rahmet yılıydı. Rahmetle bu salona adı verilmiştir. Rahmetle anıyorum. Şimdi efendim, ben genelde basın ve başka türlü Galatasaray'ın yıpranmaması için bazı şeylere çok dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü bana öyle öğretti saygıdeğer büyüklerim. O nedenden dolayı Galatasaray'ın Sayın Yönetim Kurulu üyesi Özgür Işıtan Gül'le ilgili nahoş iddialar dolaşmaya başladığında Sayın Asaf Savaş hocama bir mektup yazdım. Bir kere ilk önce Sayın Asaf Savaş hocamın huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Çünkü hakikaten Galatasaray'a yakışır bir şekilde lütfettiler, bize cevap verdiler ve aynı zamanda büyük bir naziklik gösterdiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz burada ne sorduk? Biz burada dedik ki kulübümüzden bir miktar forma aldığı, sonra bu satışın gerçekleşmediği, hatta kulüp yönetimin kendisine formaları iade etmesi veya ödeme yapması talebi içeren bir ihtar çektiği üzerinedir bu iddialar. Bu iddialar gerçek midir? Kulübümüz bu forma satışı dolayısıyla herhangi bir zarara uğramış mıdır diye soru sorduk. Saygıdeğer hocamın cevabını e, okuyorum size. Hollanda kökenli Fortuna Sittard Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Işıtan Gün bu dönemde Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu'na seçilmiştir.
Fortuna Sittard'la kulübümüzün iştiraklerinden Galatasaray Mağazacılık ve Parakendecilik A Ş arasında dört Mart iki bin yirmi tarihli anlaşmayla bir ticari işbirliği başlatılmış, ancak bu ticari ilişki on yedi Mart iki bin yirmi bir tarihli karşılıklı mutabakatla sonlandırılmıştır. Dolayısıyla iki şirket arasındaki ticari işlemler denetim kurulumuzun göreve başladığı yirmi iki Haziran iki bin yirmi bir tarihi öncesidir. yirmi altı Mart iki bin yirmi iki tarihinde yapılacak Mali Genel Kurul'da bir önceki dönem Denetim Kurulu'nun konuyla ilgili ayrıntılı bilgilendirme yapması beklenmektedir. Denetim Kurulumuz da bu konuyu yakından izlemektedir, diyor Sayın Hocamın mektubu. Şimdi efendim şey, e, e, şimdi hocamın ve çok değerli Denetim Kurulu'nun ben size e, yayınlanmış raporunu gösteriyorum şu anda. E, bu raporda bir süreci belli etmişler ve sürecin sonunda kendileri, e, hocam ve değerli denetim kurulu üyeleri yapılan işlemlerde herhangi bir usulsüzlük, tüzüğe aykırı bir durum veya kulüp aleyhine herhangi bir zarar tespit edilememiştir demişler raporun sonuç bölümünde. Şimdi gelelim efendim. Bu da değerli Galatasaray'ın yine Haziran öncesi değerli denetim kurulu raporunu. Şimdi burada hepsini okumayacağım size çünkü sözleşmeyle ilgili girmişler onlar. Tek tek sözleşme maddelerini oku-, yazmışlar. Görüyorsunuz. Tek tek sözleşme maddelerini ve sonra da sonuç bölümüne gelmişler. Evet, sonuç bölümünü kurulumuz yaptığımız incelemelerde yukarıda özetlemiş olduğumuz anlaşma konu satış fiyatı üzeri toplam bedeli beş yüz yirmi iki milyon olan, beş yüz yirmi iki bin lira olan Galatasaray resmi ürünlerinin dokuz on yirmi, iki bin yirmi tarihli irsaliye, altı on bir iki bin yirmi tarihli sevkiyat ile Fortuna Sittard şirketine gönderildiği, dört on iki iki bin yirmi tarihinde Fortuna Sittard tarafından ürünlerin gümrükten çekildiği tespit edilmiştir. Ancak Fortuna Sittard'ın yukarıda yer alan sözleşmenin şartlarına uymadığı görülmüştür. Ayrıca beş üç iki bin yirmi bir tarihinde yirmi sekizinci maddeye dayanarak sözleşme tek taraflı olarak feshedilmiştir.
Kurulumuz görevinin sona erdiği tarih itibariyle bahsi geçen ürünlerin teslim etmediği görülmüş, ancak kurulumuz süresi sonunda Mağazacılık A Ş'ye Aralık yirmi bir tarihinde teslim edildiğini öğrenmiştir. Yapılan incelemelerde Fortuna Sittard şirketinin kuracağı web sitesi üzerinden gerçekleştirilecek satışlarda yüzde on beş komisyon alacağı, fakat sözleşme gereği kırk beş gün içerisinde faaliyete geçirmesi gereken e-ticaret sitesini faaliyete geçirmediği görülmüştür. Ve Mağazacılık A Ş tarafından satış gerçekleştirilememiştir. Tüm bu işlemler neticesi taraflar arasında yapılan bu işbirliği sözleşmesinin fiilen hayata geçmemiş olması, derneğimize bağlı ortaklıklardan Mağazacılık A Ş'nin gereksiz yere navlun ve gümrük masrafları yüklenmesine, konsinye olarak gönderilen ürünlerin bir yılı aşkın bir zamanda satılamamış olmasına, buna bağlı olarak özellikle forma gibi sezonluk ürünlerinde değer kaybı yaşanmasına ve yine aynı süre zarfında Avrupa'da Galatasaray resmi ürünlerini satacak başka bir ticari işbirliği kurulamamış olmasına neden olmuştur demiştir Denetim Kurulu raporu. Bu denetim iki denetim kurulu raporu da cumartesi günü sizin önünüze gelecek. Sizler ona okuyarak, o kendi fikrinizle, hür fikrinizle ne olduğunu öğrenerek, ama çok farklı iki yönet-, e, denetim kurulu raporu, takdir sizlerin olacaktır. Değerli Galatasaraylılar, şimdi Sayın Başlı-, Başkan göreve başladığında e, altı ay sonra çok önemli genel sekreter olan Sayın Köksal Ünlü Twitter'dan istifa ettiğini duyurdu. Ve şöyle söyledi. Yönetim içinde yaşamakta olduğum idari, sportif ve iktisadi derin fikir ayrılıkları ve anlaşmazlıkları nedeniyle istifa ettim dedi. Bir daha okuyorum. İdari, sportif ve iktisadi derin fikir ayrılıkları. Şimdi Sayın Köksal Ünlü genel kurula gelir mi gelmez mi bilmem. Ama bildiğim bir şey var. Gelmesi gerekir. Çünkü kendisi, kendisi genel kurul tarafından seçilmiştir. Nedir bu derin fikir ayrılıkları? Gelip kendisinin anlatması gerekir. Ee, istifa ederek giderek bu işler olmaz. altı ay önce geldiğiniz bir yerden böyle Twitter üzerinden yaptığınız yaz-, yazışmalarla gidemezsiniz. Bir de derin fikir ayrılıkları dediğiniz nedeniyle. Biz Galatasaray'ı yönetiyoruz.
Bir başka ki e, Sayın Rezan Epözdemir'e gelince, o da biliyorsunuz Galatasaray'da çok önemli makamlar vardır. Başkan yardımcılığı da çok önemli makamdır. Ve Sayın Rezan Epözdemir Galatasaray Genel Kurulu tarafından seçilmiştir. Ha, başkan yardımcılığına Sayın e, Başkan ve Yönetim Kurulu kararıyla gelir. Ama Yönetim Kurulu üyeliğine Genel Kurul kararıyla gelir. Şimdi bakın çok ilginç şeyler e, söylemiş. Nerede söylemiş? Bir YouTube kanalına katılmış ve orada söylemiş. Demiş ki, ben seçilmiş bir yönetim kurulu üyesiyim ve azil söz konusu değil, ilkesel farklılıklar, tutumluluk farklılıkları, yönetim yaklaşım farklılıkları bu süreçte yapılan yanlışlardan dolayı istifa ettim. İlkeli durmak lazım demiş. Yetmemiş saygıdeğer divan kurulu üyeleri. Esas burası çok önemli. Ne demiş biliyor musunuz? Yönetimimiz aciz içinde demiş. Galatasaray'ın haklarını savunamıyor demiş. İçeride çok mücadele verdim ve bu mücadele sonunda görüşlerimizin değer görmediğini gördüm. Derin fikir ayrılıklarım var. Galatasaray'a karşı sistematik ve hasımca muhalefet varken, adeta düşmanlık varken Galatasaray'ın hak ve menfaatlerini savunamadık demiş. Bunu söyleyen bizler değiliz. Bunu söyleyen başkan yardımcımız. Başkanla defalarca konuştum. Bir duruş sergilememiz gerektiğini söyledim. Bir haftada dört açıklama sonuç yok demiş. Şimdi saygıdeğer Galatasaraylılar, Sayın Rezan Epözdemir'e buradan sesleniyorum. Yönetim acz içinde demek Galatasaray'ın marka değerini düşürmek demektir. Geleceksiniz genel kurulda, niye bunu söylediğinizi değerli genel kurula anlatacaksınız. Çünkü sizi de genel kurul seçti. Öyle YouTube kanallarıyla olmaz o işler. Geleceksiniz, anlatacaksınız. Neyse o, o genel kurul karar verecek. Şimdi bunu Sayın Gürkan Eliçin çok söylüyordu. Ben de bu sefer onu aldım. Sportif, derneğin Sportif A Ş'ye borçlanma takvimi görüyorsunuz. Son beş yılı görüyorsunuz. iki bin yirmi bir yılında Sportif A Ş'ye borcumuz bir milyar altı yüz seksen altı milyon lira olmuş. Bu ne demek biliyor musunuz? on bin üyemizin olduğunu ortalama düşünelim. Hepinizin yüz altmış sekiz bin lira borcunuz var Sportif A Ş.
Peki faiz ne kadar ödediniz? iki yüz yetmiş milyon lira faiz ödüyorsunuz iki bin yirmi bir. Şimdi geriye dönük, hep geriye dönük bakıyoruz. Biraz da ileriye dönük bakalım. Bakalım ne oluyoruz diye. Ben size bir şey göstereceğim şimdi. iki bin yirmi iki bütçesini incelediyseniz, çünkü e, geçen bütçeyi inceliyoruz ama iki bin yirmi ikide ne yapacağız? Ben size şöyle söyleyeyim. iki bin yirmi iki bütçesine baktığınızda geliriniz yüz doksan sekiz milyon lira. Finansman gideriniz üç yüz doksan üç milyon lira. Eksi dört yüz yetmiş veriyorsunuz kulüp olarak. Şimdi demin Sayın e, Bikem Hanım bazı şeyler söyledi. Ona da cevap olması için bir sonraki slaytımda söyleyeceğim ama bir şeyi özellikle söylemek lazım. Yüzme, satranç ve e-spor haricindeki tüm şubelerden iki bin yirmi ikide Sayın Başkan Bey Yönetim Kurulu denk bütçe diyordu. otuz dört milyon lira eksiniz var. Bunu özellikle önümüzdeki sene için geçmişi boş verelim. Önümüzde ne var ona bakalım. Şimdi, şimdi deniyor ki Galatasaray, şimdi ben öyle anladım. Galatasaray bazı kararlar vermek zorunda. Doğrudur. Tabii ki Galatasaray bazı kararlar vermek zorunda. Eleştirebiliriz. Yanlışlarını söyleyebiliriz. Ama doğrularını da söyleyeceğiz. Rahmetli Sayın Mustafa Cengiz ve Sayın Dorukhan Acar'a çok teşekkür ediyorum. Niye? Bir tane anlaşma yapmışlar. Dijitalle ilgili token anlaşması ve token anlaşmasında bunu da denetim kurulu raporundan aldım. Kendilerinin denetim kurulu raporundan. Gelirlerin toplamı on yedi milyon yedi yüz bir bin yedi yüz seksen altı dolar. Ve seksen dokuzuncu Yönetim Kurulu döneminde, yani Mustafa Cengiz döneminde bunlar yüzde elli elli olarak yapılıyor. Ve e, şimdi yeni yönetimimiz gel, gelir gelmez yüzde on beş derneğimize, yüzde seksen beş Sportif A Ş'ye yapıyor. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Bu altı milyon dolar derneğimizden Sportif A Ş'ye aktarım demek. E altı milyon ortalamaya bakalım, doksan milyon lira. Bakın demin gösterdim ben size. Hani e, şöyleydi bütçe, böyleydi. doksan milyon lirayı siz dernekten yine oraya aktarıyorsunuz. Bir de çok ilginç, çok ilginç. Yönetim kurulu, Mustafa Cengiz döneminin yönetim kurulu Nisan, Mayıs ve Haziran aylarına kadar olan gelirleri içermekteyken, içermekteyken Değerli yönetim kurulu göreve başlar başlamaz bununla ilgili karar almış on beş seksen beş diye. E peki Nisan, Mayıs ve Haziran'ın yirmi birine kadar Sayın Mustafa Cengiz'in dönemi? O zaman altı milyon dolarımız, derneğin altı milyon doları sportife aktardı. Şimdi diyeceksiniz ki ya bir elde aldık bir elde öyle değil bu iş. Niye öyle değil? Çünkü sportifiniz halka açık. Çünkü sportifinize attığınız anda halka açık bir yere para atıyorsunuz ve derne, dernekteki parayı atıyorsunuz oraya. Peki derneğin durumunu gösterdim. Derneğin durumu çok kötü. Bu nasıl olacak? Şimdi ibra konusuna gelelim. Sayın Başkan, ben çok iyi biliyorum. Ee, yurt dışındaydı. Ee, geldi kendi hür iradesiyle ibra oylamasına katıldı. Galatasaray'da kimse başka türlü bir iradeye sahip değildir. Çok nettir. Galatasaraylı kendi hür iradesiyle gider, neyse onu görür ve verir. Sayın Başkan da yurt dışından geldi, kendi hür iradesiyle buna katıldı. Yalnız bir şey var. Sayın Başkan Anadolu Ajansı'na bir demeç verdi. Bakın ne diyor? Galatasaray'ın geleceğiyle ilgisi kaygısı olmayan, kendilerini iktidarda görmek isteyen veya ibra etmemekten bile zevk alan ufak bir grup var diyor. Şimdi Sayın Başkan icra makamıdır. Eğer Galatasaray'da böyle bir grup varsa o zaman genel kurula bu grup kimdir? Getirsin, genel kuruldan bunları ihraç etmemiz lazım. Çünkü Galatasaray'la kaygısı olmayan ve sadece ze-, e, ibra etmemekten zevk alan bir gruptan bahsediyoruz. Bu kabul edilir bir şey değildir. Hiçbir zamanda ben bunu kabul etmem. Varsa böyle bir şey gereğini hemen yapalım. Çünkü başka zaten icra makamıdır.
Şimdi yaşanmışlıklar eksik dediniz.
Son olarak şunu, şu, şunu söylemek istiyorum. Ee, değerli Hayri abim geçen toplantıda bir şey söyledi. Benim için de çok önemli o. Çünkü yaşanmışlıklar çok önemli. En önemli şey sizlerin tecrübesi ve yaşanmışlıkları. Bundan daha kıymetli hiçbir şey yok. Ve Hayri abi kendisine göre her zamanki üslubuyla ve çok beyefendi üslubuyla Sayın Başkan'a bazı kendine göre bazı düşüncelerini paylaştı. Bakın Sayın Başkan ne diyor Hayri abiye? Birlikte görün.
Galatasaray'ı buraya, buraya yaşanmışlıklar getirmedi mi?
Yani çok tecrübeli büyüklerimizin bize bıraktığı bugün miras Galatasaray'ı kurtarmak zorundayız. Galatasaray şu anda bir kurtuluş mücadelesi vermek zorunda. E buraya alkışlarla ve yaşanmışlıklarla gelmedik mi? Neye göre yaşanmışlığın olmadığına karar veriyoruz? Bu da o yaşanmışlık konusuyla ilgili yorumumdur.
Benim de düşüncem şöyle. Bu Sayın Başkan'ın düşüncesi. Galatasaray'da her şeye saygı duyarım. O zaman Sayın Başkan'a şu soruyu sorarım. O zaman niye Yüksek İstişare Komitesi'ni kuruyorsunuz? Madem yaşanmışlıklarla ilgili böyle bir düşünceniz var. Efendim, geleceği öngöremeyiz ama tecrübemizle, her şeyimizle, Galatasaray'ımızın tarihiyle onu yaratabiliriz. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunarım. Sağ olun efendim.